Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine yemek videosu ama aynı şeyin videosu. Ha bak düşmüyor da. Şu an açık aslında. Bak iki şey şurada var. Allah. Dur ben bunları şey yapacağım. Bir saniye bekleyin. Nerede? Aman ne gerek var. Arkadaşlar ya ben bir şey unutmuşum da. Onu yapacağım. Ben unutmam, merak etmeyin. Heh, tamam yaptım. Arkadaşlar önceki videodan kalan şunlar var. Isırıyorum, hazırsınız. Mis gibi mis mis. Ben yermiş.
Ayağıma niye sarılın hep? Niye ayağıma sarılın?
Ha, bu kadar güzelmiş ama.